Günaydın çocuklar. Matematik dersinde beraberiz. Bugün sizlerle matematik dersinde kesirleri öğreneceğiz. Peki kesirlerde neyi öğreneceğiz? Bütün, yarım ve çeyrek kavramlarını öğreneceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Bir nesnenin bölünmemiş haline bütün denir. Ben buraya bir çember çiziyorum. Çember bütündür değil mi? Bölünmemiş haliyle duruyor şu an. Bu çember bütündür. Evet, yarıma geçelim. Bir bütünün iki eş parçasından her birine yarım denir. Bir bütünün, bir bütün çiziyorum şimdi. İki eş parçasından her birine. İki eş parça ne demek? İkiye eşit bir şekilde ikiye bölmek demek. Yani ben bir bütünü eşit bir şekilde ikiye böldüğüm zaman parçaların her birine yarım diyorum. Bu yarımdır. Bu yarımdır. Yani bir bütünde kaç tane yarım var o zaman? Bir bütünde iki tane yarım vardır. E, çeyreğe geçelim. Bir bütünün dört eş parçasından her birine çeyrek denir. Bir bütünün, bütün çiziyorum, dört eş parçasından her birine. Yani bir bütünü dörde böldüğümüz zaman eşit olarak her parçasına ben çeyrek diyorum. Bu çeyrektir. Ç yazıyorum, bırakıyorum. Bu çeyrektir. Bu çeyrektir. Bu da çeyrektir. Burada dikkat etmemiz gereken parçaların her biri eşit olmak zorundadır. Şimdi bu ifadeleri gelin sayılarla anlatalım. Evet. Bir bütün kaç yarım ederdi? İki yarım ederdi değil mi? Bir bütün iki yarım eder. Evet. Bir bütün kaç çeyrek ederdi? Dört çeyrek ederdi. Evet. Bir yarım kaç çeyrek eder? Bir yarım iki çeyrek eder. Evet, sorular bu kısımdan gelecek çocuklar. O yüzden burayı çok iyi anlamamız gerekir. Burayı anladıktan sonra biz sorulara geçeceğiz. Ama bir tekrar edelim. Bir bütün iki yarım eder. Bir bütün dört çeyrek eder. Bir yarım iki çeyrek eder. Evet, burası kesirler konusunun en önemli kısmı. Burayı iyi anlamak gerekiyor. Şimdi hazırsanız sorulara geçelim.
Evet, sorularımızı çözelim çocuklar. Aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerleri uygun şekilde dolduralım. Evet, birinci ifademize bakalım. Bir portakal var. İki tane yarım portakal var değil mi? İki yarım portakal nokta nokta bütün portakala eşittir. Şimdi iki yarımı ben ne yapıyorum? Birleştiriyorum. Bir bütün haline getiriyorum değil mi? İki yarımı birleştirdiğimiz zaman bir bütün oluyor. O zaman iki yarım kaç portakal edermiş? Kaç? Bir bütün portakala eşittir değil mi? Sekiz çeyrek elma kaç bütün elma eder? Evet, bir bütün içerisinde kaç tane çeyrek vardı? Dört tane çeyrek vardı. O zaman dört çeyrek bir bütün ettiğine göre ben gruplandırma yapıyorum burada. Bu dört çeyrek ne yaptı? Bir bütün yaptı değil mi? Diğer dört çeyrek de bir bütün yaptı. O zaman sekiz çeyrek elma iki bütün elma yaptı değil mi? Evet, sekiz çeyrek elma iki bütün elma eder. Evet, diğer sorumuza geçelim. iki karpuz nokta nokta çeyrek karpuza eşittir. Evet, bir karpuz, bir bütün karpuz içerisinde kaç tane çeyrek var? Böldüğüm zaman bu şekilde dört tane çeyrek var değil mi? dört çeyrek bunda. dört çeyrek de bunda. O zaman iki bütün kaç çeyrek oldu? iki bütün sekiz çeyrek karpuza eşittir. Evet, yan tarafta kivilerimiz var. dört tane kivimiz var. dört bütün kivi nokta nokta yarım kivi eder. Evet, bir bütün içerisinde kaç tane yarım vardı? iki değil mi? iki, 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 iki. Kaç tane bütün vardı? dört. dört tane iki. Burada aynı zamanda ne yapıyoruz? Çarpma işlemi yapıyoruz değil mi? dört tane iki, dört çarpı iki, sekiz yarım kivi eder. Kavunlara geçelim. altı çeyrek kavun nokta nokta yarım kavuna eşittir. Yarım kavun, burasına dikkat edelim. Bütün demiyor, yarım diyor. Evet, bir yarımın içerisinde kaç tane çeyrek vardı? iki tane çeyrek vardı. Yani iki çeyrek bir yarım ediyor. O zaman gruplandırma yapıyoruz değil mi burada? Bu iki çeyrek bir yarım yaptı. Bu iki çeyrek bir yarım yaptı. Bu iki çeyrek bir yarım yaptı. O zaman altı tane çeyrek kavun kaç yarım yaptı? bir, iki, üç. üç yarım kavuna eşittir. sekiz yarım mandalina nokta nokta çeyrek mandalina eder. Yarımın içerisinde, bir yarımın içerisinde kaç tane çeyrek vardı? iki tane değil mi? Şimdi iki tane bunda, iki tane bunda, iki tane bunda, Kaç tane iki olacak? sekiz tane iki olacak. sekiz çarpı iki ile ben bulacağım bu sonucu. sekiz çarpı iki kaçtır? on altıdır değil mi? sekiz yarım mandalina on altı çeyrek mandalina eder. Burada örneklerimiz bu kadar. Şimdi kitabımızdaki örnekleri beraber çözeceğiz. Evet çocuklar, kesirler konusuna kitabımızdaki örneklerle devam edeceğiz. Sizler de kitaplarınızı hazırlayın. Sayfa yüz seksen yedideki soruları şimdi beraber çözelim. Evet, sayfa yüz seksen yedide birinci soruyu çözmeye başlayalım. Bir bütünde iki yarım vardır. Buna göre verilen yarımları örnekteki gibi eşleştirerek kaç bütün ettiğini yazınız. Örnekte ne verilmiş? İki yarım karpuz verilmiş. İki yarım karpuz. Ben gruplandırma yaptım. İki tanesi çünkü bir bütün edeceği için ikisini birleştirdim, gruplandırdım. Bir bütün karpuz yaptı değil mi? Evet, ekmeklere geçelim. Kaç tane yarım ekmek var? Dört tane yarım ekmek var değil mi? Dört yarım ekmek kaç bütün onu bulacağız. Ne yapıyoruz? İki yarım ne yaptık? Gruplandırdık. Neden? İki yarım çünkü bir bütün eder. Bir bütünüm burada. Bir bütünüm burada. Dört yarım ekmek kaç bütün yaptı o zaman? İki bütün ekmek yaptı değil mi? Evet, simitlere geçelim. Kaç tane yarım simit var? Altı tane yarım simit var. Altı yarım simidini yine nasıl yapıyorum? İkişer ikişer gruplandırıyorum. Çünkü iki tanesi bir bütün etti. Bu ikisi de bir bütün yaptı. Bu ikisi de bir bütün yaptı. O zaman kaç tane bütün simitim oldu benim? Üç tane bütün simit yaptı değil mi? Evet, portakallara geçelim. Kaç tane yarım portakal var? Sekiz tane. Sekiz yarım portakal. İkişerli gruplandırıyorum yine. Kaç tane grubum oldu burada? Dört tane grubum oldu. O zaman dört bütün portakal yaptı değil mi? Sekiz yarım portakal, dört bütün portakal yaptı. Gruplandırma aynı zamanda neydi çocuklar? Bölme işlemiydi değil mi? Yani ben burada gruplandırma yaparak, bölme, e, gruplandırma yerine bölme yaparak da soruları çözebilirim aslında. Diğer iki soruyu da o şekilde çözelim mi beraber? Hadi çözelim. Kaç tane yarım yumurta var burada? on tane yarım yumurta var. on yarım yumurtayı ikişerli gruplandıracağım. Yani onu kaça böleceğim? ikiye böleceğim. Neden ikişerli gruplandırıyordum? Onu da tekrar hatırlatayım. Çünkü iki yarım bir bütün yapıyordu. Onu ikiye böldüğüm zaman kaç bulurum?
beş bulurum değil mi? Onun içerisinde iki beş defa var. O zaman on yarım yumurta beş bütün yumurtadır. Çok güzel gidiyoruz. Evet, armutlara geçelim. Armutlarda da aynı şekilde bölme işlemini kullanmak istiyorum. Toplam on iki yarım armut var. on ikiyi ne yapıyorum o zaman? on ikiyi ikiye bölüyorum. Çünkü iki tanesi bir bütün yapıyordu. on ikiyi ikiye böldüğüm zaman da kaç bulurum? altı bulurum değil mi? on ikinin içerisinde iki, altı defa var. Yani on iki yarım armut, altı bütün armut yapar. Evet çocuklar, bu tarz soruları sizler de ister gruplandırma yöntemini kullanarak isterse bölme işlemi yaparak bulabilirsiniz. Şimdi birinci soruyu beraber çözdük. Sizler de ikinci soruyu çözüp bana göndermenizi istiyorum. Burada dikkat etmeniz gereken bir bütünde dört çeyrek vardır. Bu ifadeye göre yapıyorsunuz. Önceki soruda yarımdı, burada çeyrek. Kolay gelsin, hoşça kalın.